Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi geldim Türk İslam tarihinden 8-9 tane bir soru çözelim. Genel hatlardan bahsedelim geçelim. Tamam. Şimdi ne demiş? 1, 2, 3 bak en sevdiğiniz sorular. Tamam mı? Yukarıdaki Türk devletlerinden hangilerinde Türkçeden ziyade resmi yazışmalarda Farsça kullanılmıştır? Bak tamam. Şimdi Karahanlardan gelecek soru tipi Türklük üzerine gelirdik değil mi? Bana ne diyor? Türkçe değil diyor. Gazneli ve Selçuklu'da neydi? Eğitim dili Arapçaydı. Değil mi? Yazışma, diplomasi dili Farsçaydı. Halk da kendi arasında Türkçe konuşuyordu değil mi? Şimdi bu durumda Karahanlılarda <coughs> Türkçe gelişir, yabancı kelime girmezdi. Gazneli ve Selçuklularda ise Türkçenin gelişimi yavaşlar. İşte dile yabancı kelimeler girer dedik değil mi? Aha, Gazneli ve Selçuklu'da dilde milliyetçilik yoktu. Türkçeden ziyade neyi kullandılar? Farsçayı kullandılar çünkü yöneticilerin çoğunluk neydi? Farsça, Farslı, İranlıydı. Doğru mu? Kolay soru. Tık geçtik. Beraberinde aha bu sene beklediklerimden bir tanesi, yıllardır bekliyorum. ÖSYM'cim sorga şunu, tamam. Aha cihat özelliği. Bak MEB'in kitabına 2018 güncellemesiyle iki kavram girdi. Bir, cihan hakimiyeti. Tamam. İkidir, üçtür cihan hakimiyetini soruyor. 2020'de cihan hakimiyetini lisansa sordu. 2022'de cihan hakimiyeti kut veraset ön lisansa sordu. Değil mi? Atilla'nın, Mete'nin sözlerini veriyor. Ona göre hangisine ulaşılır ulaşılamaz diyor. Gökyüzü çadırımız, güneş bayrağımız, işte gök tengri ben siz Türkleri işte yönetsin diye gönderdi. Dünya işte şuradan şuraya kadar fethettim. Cihan hakimiyeti soruldu. Değil mi? Cihat anlayışı ise bu sorulmadı. Cihat neydi? Bak cihat İslam öncesinde yok. İslamiyet'ten sonra. Müslümanın gayrimüslimle yaptığı savaştı. Dini yaymak üzere Müslümanın gayrimüslimle yaptığı savaşa cihat deniyor. Ölürsen şehit, kalırsan gazi oldun savaştı değil mi? Şimdi burada benim tarafım neler olacak? Kimle kim savaşacak? Müslüman gayrimüslim, ona bakacağız. Şimdi Dandanakan Savaşı'nda kimle kim savaştı? Dandanakan'da Gazneli ile Büyük Selçuklu savaştı. İkisi de ne? İkisi de Müslüman. Bu savaş ne olmaz? Cihat olmaz. Geçtim. Yassıçemen'de kimle kim savaştı? Anadolu Selçuklu'yla kim? Harzemşah savaştı. İkisi de Müslüman. Bu savaşta cihat olmaz. Gitti. Hıttin Savaşı rengi değiştir. Hıttin'de kimle kim savaştı? Selahaddin Eyyubi, değil mi? Haçlıların içinden geçti. Kudüs Müslümanlarda kaldı. Hıttin Savaşı 10 numara nedir?
Cihattır. Beraberinde 1. Kosova Osmanlı kimle savaştı? Osmanlı da Haçlıların içinden geçti. Aha bu da cihattır. Beraberinde ne kaldı geriye? 1402 Ankara Savaşı kaldı. Kimle kim? Osmanlı ile amcaoğlu Emir Timur arasında, ikisi de Müslüman, cihat olmazdı. Anlaştık bak, bu tarz bir soru bekliyorum. Al sana 1040, 1000 bilmem kaç, 1000 işte 1389'da, anladın mı? Yani yaklaşık 200-300 yıllık süreçten aldım, tırnakladım, aldım. İşte ÖSYM bütün resmi görmenizi istiyor. Parça bütünden parça çıkarabilmenizi, anlamlandırabilmenizi, yorumlayabilmenizi istiyor. Genel yapıyı bilmenizi istiyor. Şurada bu Dandanakan Savaşı'nda kaç atlı vardı, kaç sipahi vardı, kaç bunun bunlarla uğraşma. Tamam, bunlar seni ilgilendiren şeyler değil. Genele bak. Hangileri göstermez demiş. Hangileri göstermiyor? 1 göstermiyor, 2 göstermiyor, 4 göstermiyor. Bu tarz sorularda da ÖSYM genelde böyle gelmez. Niye? Çünkü 2-3 tanesine bakıverdiğin zaman şak diye cevaba ulaşıyorsun. Şimdi şıklarda bir kere 1 olacak, olmayanları ele. Gitti. Şıklarda 2 olacak, olmayanları ele. Gitti. Tamam. Ulan gitmiyor. Gene kalıyor bir sürü, değil mi? A. Hıttin. Neymiş? Hıttin Savaşı. Aha cihat özelliği gösterilmiş. Değil mi? Aha üçleri de elediğinde geriye ne kalıyor? 1, 2, 4 seçeneği kalıyor. Anlaştık abim? Yattı aklınıza. Tamam. Benim beklediğim tarzda bir sorudur. Aşağıda işaretlemişiz. Burada işaretledik. Geçtim. A. Büyük Selçuklu'nun yıkılmasında al. Buna benzer sorularla geldi. İptal edilen 2020'deki sınavda buna benzer bir soru vardı. Anlaştık. Tamam. Şimdi bakalım ne var orada? Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında etkili olan aşağıdaki olaylardan hangisi Türk devlet geleneklerinin, genel devlet geleneğinden kaynaklandığı söylenebilir demiş. Bak, bizim Türk devletlerinin yıkılmasının bir sebebi var. Ne var? Ne var? Kut veraset. Taht kavgası. Bitti. Al taht kavgaları. Anladın mı? Bak nokta atışı böyle gelecek. Anladın? Ha, Batıniler, Hasan Sabbah, Haşhaşi Batıni. Üçünü unutmayın. Bilin Atabeylere geniş yetkiler verdik. Bu adamlar da ne ettiler? Bu adamlar da bağımsızlıklarını ilan ettiler, değil mi? Abbasi halifesi sürekli arkamızdan kuyumuzu kazmıyor mu? Kazıyor, değil mi? Katvan Savaşı'yla Karahıtaylara yenilmesi, bu da var. İptal edilen sınavda hangisi yoktur gibi bir soru vardı. Cevap da şeydi galiba. Hangisi yoktur dedi. Bizans'la yapılan mücadele mi ne? Öyle bir şeyle geldiydi, MEB kitabındaki soruydu. Yani genel yapıyla geliyor. Anlaştık, bilin. Büyük Selçuklu'nun yıkılmasında mesela Bizans'la yapılan savaşların etkisi yok. Çünkü Bizans'la ne işte bir şey yaptılar. Pasinler yapıldı, Malazgirt yapıldı. Bunları da yendik zaten. Anlaştık. Bilin. Çıkmış soruya yakın bir soru. Devam ettim. İlk mutasavvıflardan olan Hoca Ahmet Yesevi.
Ha, tamam ama dur. Şu önceki soruda takılacağınız yer şu Atabey meselesiydi. Kıymetli kardeşler, yani bundan ziyade taht kavgaları, bizim kut veraset bak daha ön planda. Tamam, takılmayın bak. Ben biliyorum düşeceğiniz yeri de. Tamam. Aha, ilk mutasavvıflardan olan, bak mutasavvıf mu işi yapan kişi, tasavvuf edene ne deniliyormuş? Mutasavvıf deniliyormuş. Hoca Ahmet Yesevi'nin eseri nedir? Özellikle koydum. Hoca Ahmet Yesevi'yi sor ÖSYM'cim ne olur. Bu adam UNESCO tarafından da kadın erkek eşitliği ile alakalı görsellerde bunu savunduğu için kullanılıyor. Kazakistan'da üniversitesi var. Eserinin adı da ne? Divanı Hikmet. Bir ahlak öğüt kitabıdır. Biliyoruz. Tarihi Yemini, Yemenilerin tarihi, Utbi'nin kitap. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacib'in yazdığı akıl, adalet ne bilen ne, dört kişi üzerinden gidiyordu. Oktulmuş, iktilmiş, bürkülmüş ne bir şey bir şeylerdi o. Evet öğretmenlerim onlar bilsin. Divan-ı Lügat-ı Türk, Kaşgarlı Mahmud'un sözlüğü idi değil mi? Atabetül Hakayık'ta Edip Ahmet Yükneki'nin Hakikatlerin Eşiği anlamına gelen, evet bu da ahlak kitabı idi dedim. Geçtim. Ne var? Gene bak bilim insanlarımızdan, tamam mı? Cebiri sistemleştirerek matematiği önemli hale getirmiştir. Bak cebir. Cebir. Bak ne dedim ben size? Bu tarz sorular geldiği zaman birkaç adama dedim dikkatlice bakacaksınız. Cebiri ve sıfırı bulan kim idi? Kim idi? Harezmi'ydi değil mi? Dur bakalım başka bir şey var mı? 3-4 tanesi gelmiş. Doğu dünyasındaki en önemli matematikçidir. Matematikçi Farabi, din adamı diye. İbn Sina doktor, tıp alim değil mi? Ömer Hayyam işte Rubai Mubai falan yazıyor. Utbi tarihçi gibi bak çıkıyor gene yani hani. En önemli eseri Kitabül Cebr vel Mukabele. Cebir. Cebir'den kimi bileceksiniz? Harezmi'yi bileceksiniz. Tamam. İhtimaldir sorusu gelir. Tamam mı? Ama burayı artık tarihte beklemiyorum ben. Çünkü ÖSYM bu tarz işte Harezmi'dir, işte Farabi'dir, İbn Sina'dır, İbn Batuta'dır, coğrafya kaderlerdir, ne bilen nelerdir. Bunları artık güncelin içinde sormaya başladı. En son artık genel kültür dediğimiz, güncel dediğimiz yer var ya, orada soruyor ÖSYM, öyle bilin. Devam ettim. Anadolu birçok medeniyete beşiklik etmiştir. Yeni nesil sorular. Anadolu'da bizden önce Hititler, Frikler, Lidyalılar, İonya, Urartu, Bizans'ı, ne bilen nesi, Pers'i, Pürs'ü ne ararsan hepsi var. Doğru mu? Sonra işte beylikler geldi. Saltuklu, Artuklu Danışment. Ondan sonra işte ikinci beylikler, Karahanlı işte Karahanlı beni andı. Arkası Osmanlı, Germiyan, işte Karamanoğlu, Hamitoğlu, işte ne bilen ne oğlu falan değil mi? Ondan sonrasında da Osmanlı, şimdi ne var? Türkiye Cumhuriyeti var. Etnik yapı kozmopolit. Dolayısıyla bir sürü kültüre de beşiklik etmiş. Demiş ki Anadolu birçok medeniyete beşiklik etmiştir. Eyvallah. Bu topraklarda farklı medeniyete ait izlere rastlanır. Eyvallah. Anadolu turuna çıkan bir grup turist. Bak yeni nesil sorular böyle işte. Paragraf veriyor, sen kafayı karıştırıyor. Sırasıyla 1, 2, 3. Hangileri Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait olabilir? Buyur.
Yukarıda bir şeyden bahsetti ama bu soru şurayı çıkar mesela, tamam mı? Hangi Anadolu Selçuklu'ya aittir? İşte önceden böyle soruyordu ÖSYM. Şimdi soru tarzını değiştirdi. Anladın mı? Polümle, filmle, kurguyla geliyor. İşte Ali Osman adında öğrenci yıllık ödev yapar diyor. Ne bilen işte kütüphaneye gönderiyor. Zaman makinesine binip geçmişe gönderiyor falan. Böyle kurguyla geliyor. Hangi Anadolu Selçuklu'ya aittir? Bursa Ulu Camii. Bursa'yı Osmanlı aldı. Bursa kimden kalma? Osmanlı'dan kalma. Anladın? Konya, Kırşehir civarında da kim var? Anadolu Selçuklu var. Bilin Konya Karatay, Cacabey Medresesi. Hatta Cacabey Anadolu'daki ilk rasathane özelliği de gösterir. Kırşehir'de. Kırşehir demişken Bozkır'ın tezenesine de selam olsun. Tamam. Ah yalan dünyada, ah ulan ah. Al 2 ile 3'ümüş. Yeni nesil sorularla böyle gelmeye başladı. Tamam. Bir de genel kültür olsun. Tamam mı? Şöyle bir şey yaparsak. Anadolu olsun. Tamam. Şöyle aldım. Şuradan bölerseniz eğer, tamam mı? Şuradakiler Osmanlı'dan kalmadır. Çoğunluk, tamam mı? İşte Bursa, İznik, İstanbul, Balkanlardakiler Osmanlı'dan kalmadır. Anadolu'dakiler ise kimden kalma? Diğer beyliklerden kalmadır. Yani coğrafya olarak da çıkarttırabilirsiniz kıymetli kardeşlerim. Tamam, böyle bu tarz sorularla ara ara geliyor ÖSYM, bilin. Bir şey daha diyecektim, unuttum lan. Burada bir de klasik dönem falan falan diye soruyor. Tüh, aklımdaydı, bir şey söyleyecektim, unuttum. Neyse biraz sonra gelir, o zaman söyleriz. Tamam. Aha, soru tiplerim bu şekilde. Beraberinde devam ettim. Devam ettim. Hangisi Mısır merkezi? Bak klasik sorulardan birisi bak. Eski nesil sorular böyledir. Şu soruyu falan var ya iki kere nerede sordu? Tarih öğretmenliği alan sınavında bize sordu. Hangisi Mısır merkezli değildir? Kim onlar? Tolunoğlu, Akşit, Eyyubi, Memlüklü değil mi? Sakınlıkla kesinlikle burayı tema, meta, atem, tutem ben seni, cebime katem ben seni diye kodlama. Kronolojik sorarsa şişersin. Milli Savunma Üniversitesi'nde kronolojik sordu. Tamam mı? TYT'de de kronolojik sordu. Askeri lise sınavlarında kronolojik soruyor. Tolunoğlu'ndan sonra kurulan devlet hangisi dedi. Senin tema, meta elinde patlar. Tamam. Buranın sıralaması önce şu rengi bir değiştirelim. Hop. Önce Tolunoğlu. Sonra Akşit, Ikşit hangisi derseniz artık. Tamam. Tolunoğlu, Akşit, Eyyubiler ve Memlüklerdir. Tamam. Sıralama aynen bu şekilde. Tarih öğretmenliği alan sınavında bize sorduğu soru. Burada cevap Babür. Belli. Hindistan'da Tac Mahal'in olduğu yerde. Bize mesela cevap genelde ya Babür oluyor ya da Harzemşah oluyor.
Tamam. Harzemşah da kurulduğu yerden adını almıştır. Harezm bölgesinden. Anlaştık. Bilin genel yapı bu kadar basit. Böyle gelecek ya. Tık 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 işaretler geçersiniz. Tamam. Peki aha Cumhurbaşkanlığı forsunda. Ulan bunun renklisini bulaydık ya la. Cumhurbaşkanlığına ait forsta hangi Türk devleti bulunmaz demek. Kendi kendimi de eleştiriyorum ben. Sen bakma bana, tamam. Hangisi bulunmaz? Bak bu Cumhurbaşkanlığı forsunda Hun'un her türlüsü vardı. Akhun, Gökhun, Batuhun, Avrupa'hun, Asya'hun, işte ne bileyim ne Hun, dolu dünya Hun vardı. Değil mi? Hunları eledim. Eledim değil mi? Büyük Selçuklu var, Osmanlı var. Kim yok? Anadolu Selçuklu yok dedim değil mi? Başka kim yoktu? Türgişler yoktu. Mesela. Değil mi? Türgişler, yazamadım. Türgişler yoktu. Beraberinde Memlük yok. Beraberinde ne bileyim Safeviler yok. Yani daha buraya yazdık mı Akkoyunlu, Karakoyunlu, doğru dünyada yazarız yani hani yok. Anlaştık. Bununla alakalı mecliste çalışmalar yapılıyor ama yani bakalım inşallah olur, güncellenir. 16 az çünkü. Abi şöyle 60-70 tane falan olsun ya. Şöyle bir gururlanalım, kurban oldum yani. Hani yani tarihçiyim. Zaten anlatan işimiz bitmiyor. Ve son soru. Türk İslam devletlerinde bak kavram sorularıyla gelir ÖSYM. Türk İslam devletlerinde altın tozu ve boya kullanılarak çiçek nakışlarla yapılan kitap süsleme sanatı. Süsleme sanatımın adı ne benim? Tezhip. Tamam mı? Yapana da ne denilir? Müzehhip denilir. Müzehhip. Tamam. Tezhip. Hiç çıkmadı. Bak hiç çıkmadı. Figür, figür. Poz ver. Bu figür değil mi? Fresk bu şeyin minyatürü. Uygurlardaki minyatür. Yani minyatür minyatür işte bildiğiniz minyatür. Rika ne la? Rika ne? Rika yazı şeklidir. Tamam. Osmanlıca'daki bu yazı sanatlarıdır. Rika, talik, ne bileyim reyhani, sülüs, tamam. Divani kırması, tamam. Bir de tarih öğretmenlerine ödev. Bunlar hep yazı çeşitleri. Bu acayip, bu reyhani miydi? Süslü yazı. Kartal kanadına işte Evuzu Besmele'yi koyuyor mesela. Gemi yapmış Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. O süslü yazılar. Kufi diye bir yazı var mesela, köşeli köşeli. Yani camilerde süslü yazılar var ya, ben katiyen okuyamam. Dersini de aldık. Lan bakıyorum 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 öyle. Bugün camide bizim yanımızda bir tane hoca var. Oturduk beraber, tamam mı? Ben kafayı sağa doğru çevirmişim, o sola doğru çevirmiş. Mihrapta bir şey yazıyor. Tamam mı? Bakıyorum. Allahu la Allah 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 Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Ezberden ayetel kürsü geliyor. Başını okudun mu gerisi geliyor. Zaten süslü yazıyı ne ettiysem okuyamadım ve tarih öğretmenlerine ödev. Osmanlı'da mali kayıtların tutulduğu, ekonomik kayıtların tutulduğu şifreli yazının adı nedir?
Ödev. Dayanamadım hadi size. Okuldan bakman ben yazı verem. Tamam. Tarih öğretmenliği alan sınav sorusudur. Siyakat. Tamam. Siyakat denilen şifreli bir yazı. Acayip acayip bir şeylerle yazmışlar. İşte bunun gibi kelimelerle gelecek. Bunu zamanında verdi. İşte dedi ki işte Amasyalı Yakut'tur. Anadolu'daki ilk hattatlardan mesela birisi, tamam mı? Beraberinde Şeyh Hamdullah'tır, Hafız Osman gibi öncülerinin olduğu, Rika Talik Reyhanı, Sülüs Divanı, Küfi gibi tarzlarının olduğu sanatın, yazı sanatının adı nedir dedi? Hat sanatıydı. Anladın? Yani böyle gelecek ÖSYM. Hala söylüyorum, sormadı. KPSS düzeyinde. Tamam. Ebru sanatı, su üzerine resim çıkmadı. Adli daire hakimlere, ne bileyim işte TYT, AYT'de, ilahiyat şeycilere, dikapçılara soruldu. Lisans, ön lisans, ortaöğretim düzeyinde gelmedi. Tamam, Ebru. Beraberinde tezhip sorulmadı. Bunlardan birisi gelecek işte bu sene, önümüzdeki senelerde gelecek. Ama hangi sınavda gelir, nerede gelir bilmiyoruz. ÖSYM o kadar çok sınav yapıyor ki hangisinde artık gelirse. Tarih sonuçta aynı tarih. Tamam. Ya hocam ben işte şu bilmem 9. sınıfım izlesem olur mu? Abicim olur. Aynı tarih anlatıyoruz. Ben birazcık daha derin, birazcık daha böyle güldürüp eğlendirip anlatmak istiyorum ben. Anladın mı? Sıkıcı tarih dediğiniz tarihi biraz daha böyle eğlenceli hale getirmek istiyorum dedim. Aa, bu son sorumdu ve şimdi sırada ne var? Anadolu tarihi, Türkiye tarihi neyle başlıyor? 1071 Malazgirt'le başlıyor. Tamam. Hemen buraya müzik istiyorum. Ne o? Aylardan Ağustos, günlerden Cuma.
Aylardan Ağustos, günlerden Cuma.
Gün doğmadan evvel iklimi Rum'a yeni bir şevk ile gürledi gökler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. 1071 Malazgirt'le niu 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 niu.